Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. 2021'in son gününden herkese selamlar inşallah. Herkesin işi gücü rast gelsin inşallah. Şöyle bir güvercinlerimize son durumuna bakalım. Bir de beyazımız uçuyor inşallah. Epeydir uçurmuyorduk. Yani bir aydır falan. Tüydeydi falan. Bir de yavrusu var. Ondan sonra 3 tane yavrusunu da çıkardık zaten burada. Görüyorsunuz, biri burada. Biri düşük köşede. Biri de içeride galiba. Pardon, biri de burada. İki tane de yeni yavrusu çıktı. Onlar da epey tüylendi tabii de. Kuşlarımız sağlık sorunu yok. Yavru da yok. Son yavrularımızı da çıkartıp attık ettik. Başka da yavru çıkarmıyoruz. Şöyle bir ay, 1,5 ay daha böyle gidecek. Ondan sonra yavru inşallah sezonumuz başlayacak. Hayvanlarımız epey de dinlendi. Farkındaysanız kovalıyorlardı eşe. Gel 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 gel. Ama yumurtluyorlar ama boşa yatıyorlar. Yumurtası da var çoğunun. Bıldırcın yumurtası koyduk. Onlar da dölsüz. Yani erkeksiz bıldırcın yumurtalarını koyduk. Yavru çıkmıyor. Öyle diyeyim. Kuşlarımız kondisyonsuz hale. Kovalamıyoruz, etmiyoruz. Zaman yok, uçuramıyoruz. 2-3 sırada biniyorlar arkadaşlar.
Bir tane kaçak geldi ama bakalım inecek mi? Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Yok be, kaçak değil. Dolanıyor. Sökük Mardin saatlik. Dolanıyor. Şuraya da poşet çektik. İçerideki kuşlarımız şey olmasın diye. Soğuktan zarar görmesin diye. Bir de beyazımızın yavrusuna bakalım. Şşt. Takım daha beyaz yavrumuz büyüyor. Maşallah. Biri arka tepe çıkmış. Biri normal düz. Bu arkadaşlar da baskaları büyüttü. Birini öldürdü ama. 3 taneden 2 taneyi büyüttü. Bunlar da yine yumurtlamış, kırmış. Bu da yumurtaya yatıyor arkadaş. Bunlar üşümesin diye böyle poşet çektik. Zarar görmesin diye. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle kısa olsun. Havalar soğuk gidiyor ve zamanımız da olmuyor kış sezonunda. Fazla video atamıyoruz. Ama abone olmayı unutmayın. Desteğinizi eksik etmeyin. Bir de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah sağlık, sıhhat da hayırlı yıllar nasip etsin. İnşallah Rabbim en kötü günümüzü bugünümüzü arattırmaz inşallah. Herkese hayırlı bir yılbaşı.
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. My God, is that amazing?